Araştırmalara göre ortalama her gün zamanımızın 6 saatten fazlasını internette geçiriyoruz. Her gün hangi web sitelerini kullanacağımız aşağı yukarı bellidir. Sosyal medya siteleri bu listenin başında gelir. Ama internette bilmediğimiz, hala keşfedilmeyi bekleyen yüzlerce site vardır. Bu videoda onlardan en ilginç, eğlenceli, aynı zamanda yararlı 5 tanesini sizler için seçtik. İlk sitemiz tastedive.com. Eğer muhteşem bir film izlediyseniz ve ona benzer filmleri bulmak istiyorsanız bu site tam size göre. Siteye girip sadece sevdiğiniz filmin ismini yazmanız yeterli. Mesela Matrix yazarsak site bize bunları öneriyor. Ayrıca filmler dışında müzikleri, dizileri, kitapları, yazarları, oyunları ve hatta podcastları bile kendi zevkinize göre bu site üzerinden arayabilirsiniz. İkinci sitemiz ocearch.org. Dünyanın dört bir yanında deniz hayvanlarına bağlı GPS cihazlar sayesinde canlı olarak onların hareket rotalarını izleyebiliyorsunuz. Mesela bu köpek balığına bakalım. Hayvanlara isimler verilmiş. Bu köpek balığının ismi Unamaki. Dişi bir köpek balığı. Hareket rotası ise şöyleymiş. Kanada sahillerinden buraya kadar gelmiş. Ayrıca istediğiniz hayvanı favoriye ekleyip onların gelişme süreçlerini takip edebiliyorsunuz. Bir sonraki sitemiz thispersondoesntexist.com. Yapay zeka ve makine öğrenimi kullanılarak rastgele insan yüzleri oluşturan bir site. Mesela bu fotoğraf gibi. Bu insan yeryüzünde yok. Aynı şekilde bu da ve sitenin ürettiği tüm yüzler yeryüzünde eşi benzeri yok. JustOne.earth sitesi dünyada yiyecek için öldürülen hayvan sayısını canlı olarak izleyebileceğiniz bir site. Siteye girdiğinizde yılda 300 milyon tane ineğin öldürüldüğünü görebiliyorsunuz. 460 milyon tane keçi, 550 milyon koyun, 980 milyon tavşan ve böyle arta arta gidiyor. Tavuklarınsa sayısını inanılmaz derecede artıyor. Ve siteye ilk girdiğimizden, yani yaklaşık 30 saniye, 40 saniye öncesine kadar bu kadar hayvan öldürülmüş.
Ve böyle artı artı gidiyor. Son sitemize gelelim. Bunların içerisinde benim favorim Free Rice. Yani bedava pirinç. Hiç para harcamadan insanlara yardım edebileceğiniz muhteşem bir site. Peki para harcamazsam yardımı nasıl yapacağım diye düşünüyorsanız bunu soruları cevaplayarak yapıyorsunuz. Siteye ilk geldiğinizde İngilizce sorularla karşılaşıyorsunuz. Kelime soruları. Bunları doğru cevapladıkça kaseyi pirinçle dolduruyorsunuz. Mesela forward diyelim. In hotel diyelim. Sweep, brush diyelim. Bu şekilde doğru cevaplar verdikçe kasenizi pirinçle dolduruyorsunuz. Mesela şu anda 120 tane pirinç tanesi birikmiş durumda. Ama dikkat etmeniz gereken çok önemli bir şey var. Siteye girmeden önce benim yaptığım gibi yapmayın. Adblocker'ı kapatmanız gerekiyor. Çünkü gerçek hayatta bu yapılan yardımlar bu reklam gelirleri üzerinden yapılıyor. Farklı kategorilerde soruları cevaplayabiliyorsunuz. Mesela bakalım hangi kategoriler varmış. Sevdiğimiz var mı? Başkentler. Kuala Lumpur, Malezya, Wellington, New Zealand, Bagdad, Irak, Montevideo, Uruguay olması lazım. Asunción, Asunción Paraguay'ın olması lazım. Zagreb, Hırvatistan, Port Louis. Port Louis yanlış hatırlamıyorsam Mozambik değil, Madagaskar değil, Seyşel ya da Mauritius olması. 50-50'ye var mı? Yok, neyse Seyşel yazalım. Yanlış cevap verdik. Site böyle çalışıyor. Şu ana kadar 202 milyon pirinç tanesi biriktirilmiş. Dün ise 6 milyon 521 bin 530 tane pirinç biriktirilmiş. Bu biriktirilen pirinçler reklam gelirleri toplanarak gerçek hayatta aslında bir yardım paketine dönüştürülüyor ve Dünya Gıda Fondu, Dünya Gıda Programı üzerinden insanlara yardım ediliyor. Umarım videoyu beğendiniz. Bir sonrakine görüşmek üzere.